Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çikolata parçacıklı kurabiye tarifi paylaşacağım. Öncelikle belirteyim, ben bu tarif için internette çok araştırma yaptım. Yaptığım araştırmalar sonucunda deneme yanılma yöntemiyle kendi damak tadıma en uygun bu tarifi buldum arkadaşlar. Normalde chocolate chip cookie olarak adlandırılan bu tarifin hamuru çok cıvık olur. Ancak ben bu kadar yağlı sevmediğim için yağ miktarını azalttım. Şimdi ben ölçüleri malzeme listesini size belirtiyorum. Kendim ölçü kaşıklarım olduğu için tek tek ölçmeden yapıyorum, elim alıştığı için. Siz bu tarifle yaptığınızda arkadaşlar kurabiyelerin büyüklüğüne göre 26 ila 28 kurabiye çıkmakta. Öncelikle kuru malzemeleri kaseme alıp ardından gördüğünüz üzere ben fındık ezmesi koyacağım demiştim. Bunun için parçacıklı bir ürün tercih ediyorum. Fındık parçaları ağzımıza gelsin istiyorum çünkü. Bunu ekleyeceğim. Tereyağımı erittim. Bu yaklaşık bir su bardağından bir parmak eksik bir miktar. Çok yağlı sevmiyorum demiştim. Fındık ezmesinin içinde de yağ olduğu için normalde bir su bardağına tamamlayacağım tereyağını bir parmak eksik yaptım. Fındık ezmesinde de fazlasıyla yağ olduğu için. Siz bunu tercihe göre daha fazla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi piyasada hazır aldığımız fındık ezmelerinde ne yazık ki yağ oranı yüksek. Yağımı ekliyorum. Şu an gördüğünüz üzere. Malzemelerde de göreceksiniz ben tereyağı kullandım. Ancak siz evinizdeki malzemeleri veya tercihinize göre bunu margarin olarak da kullanabilirsiniz. Ama öncelikli olarak bunu eritmeniz lazım. Yalnız çok da sıcak olmayacak. Yağınız kaynamayacak. Yağ kaynarsa çünkü direkt topaklanmaya başlıyor ve kurabiyenizin kıvamı kötü oluyor. Daha sonra içine koyduğunuz ürünler, özellikle yumurta pişebilir veya çikolata parçası koyduğunuzda eriyebilir. Şimdi görüyorsunuz ben tepeleme bir kaşık dolduruyorum. Fındık ezmemi ekliyorum. Fındık ezmesini ekledikten sonra kuru malzemeleri söyledim ama az önce vanilya ile kabartma tozunu eklemeyi unuttuğumu fark ettim. Yumurtalardan sonra tekrar vanilya ve kabartma tozumu ekleyeceğim. Şu an yumurtalarımı da ekliyorum. Sonrasında kurabiye harcımı güzelce karıştırıp en son olarak içine çikolata parçalarımı ekleyeceğim. Vaktiniz olursa hamuru bu aşamadan sonra bir streç filmle sarıp 15 ila 30 dakika arasında dinlendirebilirsiniz. Bu hamurunuzun daha lezzetli ve daha kıvamlı olmasını sağlayacaktır. Ancak ben hızlı yapmak zorunda olduğum için bugün dinlendiremeyeceğim. Hamuru şekillendirip tepsiye dizdikten sonra fırınınızı önceden 170 derecede çalıştırarak hazır bekletirseniz daha iyi sonuç alırsınız. Fırınınıza atıyorsunuz. Pişme süresi de fırınınızın gücüne göre 20 dakika ile 25 dakika, maksimum yarım saat içinde gerçekleşmekte. Ben şimdi hamurumu hazırlayıp ceviz büyüklüğünde hamurlardan hazırladığım kurabiyelerimi şekillendirerek fırın tepsime dizeceğim. Pişme aşamasından sonra son halini sizinle tekrar paylaşacağım. Arkadaşlar bu arada internet çok geniş bir mecra biliyorsunuz. Ben burada bu tarifi yaparken acaba beni kimler dünyanın neresinden izliyor veya Türkiye'nin nerelerinden merak ediyorum. Lütfen izleyenler veya tariflerimi deneyenler yorumlara nereden katıldıklarını belirtsinler. Tabii ki öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak'a selamlarla birlikte. Malzemelerde 220 gram çikolata demiştim. Ancak damla çikolata paketim 150 gram olduğu için ben 150 gramlık evdeki bir çikolatamı ince parçalara bölerek onu da ekledim içine. İstediğiniz herhangi bir çikolatayı kullanabilirsiniz. Damla çikolata olmak zorunda değil. Bunu en son eklememin nedeni de hamurun içinde yoğururken çok erimemesi. Çünkü şimdi yoğururken fark edeceksiniz erimeye başlayacak ve biraz rengi geçecek hamura. Ben çikolatalarımın parça halde kalmasını istiyorum. O yüzden en son ekliyorum. Evet arkadaşlar, fırından tepsilerimiz çıktı. Hatta ben ilk tepsiyi kurabiye kokusuna dayanamayan ev halkından kurtaramadım. Umarım siz de tarifimi dener ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşırsınız. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, yeni tariflerde benimle buluşmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Lezzet yolculuğumuza yeni videolarımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın.